Cemre, ne olur ağlama. Annem yoksa ben varım.
Abla, bizden nasıl bu kadar kolay vazgeçti anneme? Bahane uydurup duruyor. Bilmediğiniz şeyler var diyor. Bizi çocuk zannediyor hala. Kanacağımızı zannediyor ona.
Bundan sonra biz bizeyiz. Bundan sonra birbirimize tutunacağız. Eğer birimiz düşerse diğerimiz tutacak.
Evet abla. Biz birbirimize yeteceğiz. Bundan sonra birbirimizin annesi babası olacağız.
Dayan oğlum. Dayan yavrum. Söz veriyorum. Sana bu acıyı kim yaşattıysa misliyle ödeteceğim. Ben bir oğlumun daha yasını tutamam. O acıya katlanamam. Sen benim tek evladımsın. Gözümün nurusun. İyileş oğlum. Hemen iyileş olur mu oğlum? Dayan yavrum.
Cemre, lütfen ağlama artık hadi.
İyi ki varsın abla.
Sen iyi ki varsın benim bir tane. Güzel kuzum benim. Hadi bakalım. Toparlan. Aysun şimdi uyanınca bizi görmezse çok korkacak. Ay. Ahmet arıyor.
Açmayacak mısın?
Yani açmazsam deli gibi aramaya devam edecek. Açarsam Aslı'da olduğumuzu söylersem bir şekilde gelecek orayı bulacak. İstemiyorum ya. Sen şununla bir konuşsana.
Ne diyeceğim ki ben şimdi?
Müsait değil ablam falan da bir şey söyle. Gerçekten ne olur düşsün artık yakamızdan ya.
Peki. Efendim Ahmet abi.
Cemre, iyi misiniz?
Ablana bir şey mi oldu yoksa?
Yok iyiyiz. Ablam müsait değildi, ondan ben açtım.
Nasıl yani?
Ya Ahmet abi, ablam müsait değildi diyorum. Sen nasıl yani diyorsun? İlla ayrıntılı mı anlatacağım sana ya? Ne söyleyeceksen söyle.
Yok, ben sizi merak ettim sadece.
İyiyiz biz, iyiyiz. Merak etme sen. Abla, Onur abinin sesi mi bu yoksa bana mı öyle geliyor?
Ne var lan?
Ahmet.
Ne istiyorsun? Gece gece dükkan basmaya mı başladın şimdi de?
Evet. Dükkan basmaya başladım. Bu mekanı başını yıkmaya geldim.
Onur. Onur sen. Ahmet, Onur'un orada ne işi var Ahmet?
Vay be, vay be. Buyur. Dene bakalım kolaysa.
Alo. Ahmet.
Ne oldu abla?
Cemre, sen hemen eve gidiyorsun.
Ne oluyor?
Sen git. Ben mahalleye gidiyorum. Bunlar birbirlerine girecekler. Çabuk git, gidince beni ara.
Tamam tamam, dikkatli ol o zaman.
Ne işin var lan senin Zeynep'in yanında? Ha? Utanmıyor musun kızı arkadaşının evinde sıkıştırmaya?
Ne oldu? Hayırdır? Zeynep'in bana yakınlaşmış olması zoruna mı gitti? Ha? Gücüne mi gitti lan? Ama üzgünüm Onur Bey. Gerçek bu. Ha bu arada öyle sıkıştırma falan olmadı. Ben Zeynep'e öyle bir şey yapmam. Tamam mı? Zeynep'e zorla hiçbir şey yapmam ben. Onun rızasıyla oldu diyelim.
Gebertirim lan seni.
Dur ya. Dur. Dur ya. Sakin ol Onur Bey. Dur bir dakika, sakin ol. Ben seni anlıyorum. Vallahi anlıyorum ben seni. Sen kızmakta haklısın. Haklısın vallahi. Sen bu sefer Zeynep'in gözünü boyayamadın çünkü. Değil mi? O da gerçekleri gördü sonunda. Beni seçti, beni. Vurma ya, sakin ol, bana bak. Beni seçti. Ama bak, ben sana ta en başta söylemiştim değil mi böyle olacağını? Ta en başta hatırlıyor musun? Ha?
Hastasın lan sen. Sen hastasın lan. Bana bak.
Ha.
Zeynep hiçbir zaman seni seçmedi.
Öyle mi?
Seçmeyecek de. Bunu kafana sok, tamam mı? Benim Zeynep'e karşı güvenim sonsuz.
Öyle mi? Belli ki içine bir kurt düşmüş senin. Düştü değil mi? Ha? Yoksa burada işin ne? Ha?
Allah'ım bak.
Ben Zeynep'ten bir an bile şüphelenmedim. Tamam mı? Ama sen haddini aştın artık. Bana bak.
Ha, söyle bak.
Seni bir daha Zeynep'in yanında görmeyeceğim, tamam mı?
Bak arkadaşım. Zeynep beni seviyor, tamam mı? Beni istiyor. Anladın mı lan? Ha? Anladın mı lan?
Sen hastasın. Sen hastasın. Biliyor musun ben sana çok üzülüyorum.
Hadi ya.
Zeynep de sana çok üzülüyor. Bu deli hallerin var ya, bu aptal deli hallerin sana acıyor.
Hı.
Benim sana acıdığım gibi.
Hı.
Ama şunu kafana sok. Zeynep seni hiçbir zaman sevmedi. Zeynep benimle çok mutlu. Seni Zeynep'in bir daha yanında, yöresinde görmeyeceğim. Yoksa...
Yoksa ne lan? Ha? Yoksa ne lan?
Ben sana derdimi anlatamadım. Umarım kaba kuvvetle anlatırım.
Buyur.
Seni bir daha Zeynep'in yanında görmeyeceğim, tamam mı? Gel lan buraya. Anlıyor musun? Ha, anlıyor musun?
Sevdiğim kıza yaklaşmak için senden izin mi alacağım lan? Ha?
Biraz daha hızlı gidebilir miyiz ya?
Bana bak. Ben Zeynep'le yakında evleneceğim, tamam mı? Sen o zaman yanımızda, yöremizde olmayacaksın. Ben Zeynep'le evleneceğim.
Öyle bir şey olmayacak lan. Öyle bir şey olmayacak lan.
Gel lan buraya. Sen bu kadar aşağılık ve şerefsiz bir adamsın. İşte sen bu kadar aşağılık ve şerefsiz bir adamsın. Bu lan senin delikanlılığın ha? Bu mu? Sen etrafına bununla mı korku salıyorsun ha?
Yeter lan.
Gel.
Yeter lan.
Hadi gel.
Lan yeter dedim.
Onur! Onur!